Evet. Ondan sonra da showcase. Üf üf. Hasarın yarısı boşa gidiyor yala. Tertemiz ya. Tertemiz ya. Tier 4 bir iş 6 kişi. Allah'ım inşallah Jonathan şu an yayını izlemiyordur. Ya ananı avradını senin. Senin ananı avradını. Göt kadar canın kaldı. Tamam şimdi 40'a kadar say gel. Tamam mı? Gel gel. 40'a kadar çok mu yavaş sayıyor? Gel gel. Oğlum Abyss'i çok rahat yapmıyor mu ya? Spark'ın dokunduğu ölüyor ha. Ve 5K'da life regen var. Oy! Aha! Aga! Rarity'nin gücü adına. İnşaat etmişsin. Niye ölmüyor bu? Oğlum 5 tane arbitr kesmiştim şu zamana.
Oo, direkt faza girdi. Direkt faza girdi adam. Yırtıl. Donmon parçalandı. Aga leveling kasasım hiç gelmiyor biliyor musun? Leveling kasasım gelse direkt ilk işim o gösterdiğim monk'u yapmak olurdu. Onu yapardım. Mapping'i onunla dön, bununla boss kes. Onunla mapping, bununla boss. Onunla mapping, bununla boss. Çok tatlı bir ikili olurdu. Bak yine başladı. Yine başladı. İnşallah güzel yerlere koymuşsundur. Amin. Tertemiz. Uber Arbiter. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile 2'deki şahane build'e yakından bakacağız. Spark geri döndü hocam. Hocam bu felaket bir hasar atıyor. Neden bu kadar hasar atıyor? Nasıl bu kadar güzel life regenimiz var vesaire. Her şeyi nasıl ekliyoruz falan, bunların hepsini anlatacağımız bir video olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip ufak da bir yorum bırakırsanız bizler için çok değerli arkadaşlar. Bildirimleri kaçırmak da istemiyorsanız da abone olabilirsiniz. Şimdiden çok sağ olun desteğiniz için. Fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yemek yiyenler varsa da afiyet olsun. Öncelikle hocam bunun oynanışı nasıl hocam? Oynanışı çok basit bir oynanışı var hocam. Dümdüz sadece ve sadece Spark atacağız. Şimdi Spark atınca gördüğünüz gibi life cost'umuz azalıyor. Şimdi burada bir ana olay var. Nedir hocam? Hemen geliyoruz. Tekrar Jewel'ini takıyoruz. Undying Hate yani Timeless Jewel'i ve buradan Sacrifice of Blood'ı alıyoruz. Sacrifice of Blood diyor ki son 8 saniyede harcadığın 8 saniye başına bir Regen Life yapar. Ki hocam Regen Life'ıma bakalım hemen. Basıyorum basıyorum basıyorum. Gördünüz mü? 1300, 1600, 1900, 2000, 3000, 4000'e doğru gidiyor. Ve ondan sonra artık istediğiniz gibi Spark basabiliyorsunuz. Neden? Öküz gibi bir life regeniniz olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şahane bir life regeniniz oluyor. Ve bu sayede de çok rahatlıkla çoğu şeyi kesebiliyorsunuz. Herhangi bir life cost'unuz da olmuyor. Yani oluyor da o kadar fazla life regeniniz var ki hemen telafi ediyorsunuz bu life regen'i. Peki bunu nasıl sağlıyoruz hocam? Nasıl life bu kadar fazla harcayabiliyoruz? Ratbit mesela diyor ki life'ının %6'sı kadar spell cost eklerim. Örneğin mesela Rat yokken mana cost'um ne kadar? 594 life. Hop Ratbit'i taktım. Gördüğünüz gibi ne oldu? 1528 life oldu.
Life cost'um. Peki life cost niye oluyor hocam? Çünkü Blood Magic alıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Mana yok hocam. Bütün mana cost'unu life cost'a çevirdim. Ve life cost'umuzu abartıyorum. Sadece rat değil, üstüne gidiyorum. Sacrifice of Blood'dan da alıyorum. %50 more life cost da buradan alıyorum. Ve felaket life cost'um oluyor. Peki hocam, life cost neden bu kadar önemli? Niye bu kadar fazla life cost'la yapıyoruz? Çünkü hocam geldiğinizde baktığınızda Atolu'yu diye bir support gem var. Yeni gelen support gemlerden bir tanesi bu. Bu da diyor ki sana damage'inin %2'si kadar ekstradan physical damage eklerim diyor. 10 life cost başına. E benim hocam öküz gibi life cost'um var. E bu ne demek? Öküz gibi damage demek. Ya bunu ben size nasıl anlatayım? Çok basic anlatmaya çalışacağım. Comet'i takıyoruz. Atölyeyi bir takıyoruz. Bakın 400K damage var. Bir takıyoruz. 1.6 milyon oldu. Bak, çok felaket bir damage'e sahip oluyoruz bu sayede hocam. Ve ayrıca life'ımızın gitmesi sorun değil çünkü Leech Life yapıyoruz. Blood Mage'in Ascendancy'sinden üstüne gidiyoruz, bir de Astral Acuity alıyoruz. Bu sefer de instant oluyor hocam bizim critical hitlerden yaptığımız leech. Peki kritik şansı dedik. Kritik şansına hemen değinelim. Hocam crit şansımız %100. Peki hocam bu %100'ü nasıl sağlıyoruz? Tree'den falan crit şansları abanıyoruz hocam. Crit şansları alıyoruz olabildiğince ve ayrıca sadece onlar yetmez diyoruz. Rat Pit alıyoruz. Rat Pit'te ne var hocam? 100 life başına %5 crit şans veriyor. E buradan da öküz gibi crit geliyor ve life stackleyerek öküz gibi critimizi arttırmış oluyoruz ve %100 yapmış oluyoruz. Ve bu sayede de her vuruştaki hitlerimiz ne oluyor? Instant oluyor. Ve %100 critimiz varken bir de üstüne crit multi alırsak, yani crit damage bonus alırsak ne oluyor? 616 crit multi, yani oyundaki her şeyin ama her şeyin bağırması anlamına geliyor. Örneğin bir son zorlukta hocam 6 kişi varken içeride çok rahat kesebiliyorsunuz diyebilirim bu sayede. Şimdi bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi burada Atolu'yu kullanıyoruz değil mi? Ne veriyor bize bu? Damage'imizin %2'si kadar fazladan ekstra physical damage veriyor. On life cost. Yani öküz gibi bir physical hasarımız oluyor. Ya bunu en iyi nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim. Keystone Comic'teki bu physical hasarına bakın, gördünüz mü? Öküz gibi bir fiziksel hasar vuruyoruz. Peki hocam fiziksel hasarı daha da nasıl arttırırız? Vulnerability koyarız. Vulnerability de diyor ki yaratığın armorunu kırarım. Ne oluyor yani? Etine kemiğine vurmuş oluyorsun. Hatta deriyi de yüzmüş oluyor. Direkt kemiğe vurmuş oluyorsun. Çok felaket bir hasar anlamına geliyor vulnerability ile de beraber. Hocam boss'a girdiğinizde bir de Sigil of Power olan bir staff kullanacaksınız arkaya. Level 19 olursa güzel olur. Herhangi bir özelliği hiçbir şey gerek yok. Önemli değil.
Sigil of Power koyuyorsunuz. Ardından ne yapıyorsunuz? Gemlerde de birkaç düzenleme yapmanız lazım. Geliyorsunuz, Spark'ı 2'den kaldırıyorsunuz. Sadece 1'de olacak. Cast on Crit 2'den kaldırıyorsunuz. Orb of Storm 2'den kaldırıyorsunuz. Vulnerability 2'den kaldırıyorsunuz. Sigil of Power bastığında gördüğünüz gibi staff eline aldı. Ardından hocam dümdüz Spark'a döndüğünüzde eline tekrardan Wand'ı almış oluyor. Yani Sigil of Power Wand bu şekilde çok rahat değiştirebiliyorsun. Sigil of Power ne veriyor bize? Sigil of Power öküz gibi bir damage sağlıyor bize. Neden hocam? Gelip baktığımızda görüyoruz. Stage başına hocam %16 more spell damage veriyor. Hocam 4 stage var. Neredeyse %60 more spell damage anlamına geliyor. Biz zaten bazı yerlerden spell damage vesaire alıyoruz. Onu da more olarak, yani çarpan olarak arttırıyor. Hayvan gibi bir hasara sebep oluyor diyebilirim. Ya genel olarak ana mantık, prensip bunun üzerine dönüyor bu build'de. Ve ayrıyeten crit attığınızda bir de Cast on Crit'ten cometler tetikleniyor hocam. Cometler de direkt boss'u bağırtma işlemine sebep oluyor. Spark ise ne oluyor? Mapping'de falan güzel oluyor. Mapping'de fıtı fıtı vururken gayet chill chill takılabiliyorsun. Bu build'i yapacak arkadaşlar da bütçe konusunda şöyle söyleyebilirim. Önce bunu yapın arkadaşlar. Biraz artık hani Divine kastıktan sonra bununla çok rahat bir şekilde T15'leri dönebilirsiniz. Boss'ları kesebilirsiniz vesaire. Önce bunu yapın hocam. Hani çok ucuz versiyon bu. Sonradan yine aynı şekilde Blood Mage olduğu için bu build'e yavaştan geçebilirsiniz. Bu build kesinlikle ve kesinlikle şey olması gerekiyor. Tek Rod Jewel'i vesaire olması gerekiyor. Tek Rod kesin olacak. Atolu'yu kesin alınması lazım. Bu ikisini aldıktan sonra yavaş yavaş artık hazırsınız anlamına geliyor. Sonrasında bu build'e geçebilirsiniz. Sonrasında gelelim hocam itemlere vesaire değinir misin? Değinelim hemen. Hocam ben sizin için yine bir doküment hazırladım. Dokümentten bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Burada bilmeniz gereken her şey ama her şey mevcut. Ben direkt size Spark Build. Leveling'i ne yapacaksınız hocam? Essence Drain Contagion'da falan yapabilirsiniz işte. Ardından Blood Mage'e geçebilirsiniz. Hani 50 level 60 level civarında. Essence Drain Contagion da çok kolay bir leveling oluyor. Ondan dolayı bu link'e hangi gemleri kullanıyorum, hangi itemleri kullanıyorum buradan bakabilirsiniz. Tree'de bütün her yere olabildiğince STR vermeye çalışıyoruz. Gerektiği kadar Dex verin. Gerektiği kadar int verin. Ardından geri kalan bütün hepsini hocam STR veriyorsunuz. Ardından geliyoruz bakalım. İtemlere gelelim. İtemlerde hocam çok basit almanız gerekenler. Şuraya tıklıyorsunuz Better Trading'e. Better Path of Exile Trading'e tıklıyorsunuz. Bunu Brave ekle diyorsunuz ya da Google kullanıyorsanız Google'a ekliyorsunuz. Ardından çok basit de Path of Exile Trade'e geliyorsunuz. Burada bir gülen surat olacak. Bu gülen suratı açıyorsunuz. Şuradaki en altındaki Better Trading'e tıkladığınızda böyle bir kutucuk olacak. Bu kutucukta içindeki hepsini ama ya üçü de ekleyeceksiniz. Hepsini eklemeniz lazım. Ardından bunu CTRL C yapıyorsunuz veya şuraya da ekledim. Buradaki yazıyı da kopyalayabilirsiniz. Hepsini bir şekilde kopyalıyorsunuz. Sağ kopyala diyorsunuz. PoE 2 Trade'e gelip buraya import folder'a tıklayıp buraya yapıştırdığınızda Spark'ın bütün itemleri karşınıza çıkıyor. Ardından gelelim. Almanız gereken her şeyi zaten burada söyledim. Wand'ı hocam direkt dümdüz alabilirsiniz. Buradan direkt 20 exe'ye, 30 exe'ye çok güzel wandlar var. Direkt alıp yapıştırabilirsiniz. Eğer fakir fukaraysanız Sakafal Rune of Sky kullanabilirsiniz. Ardından artı bir All Spell kullanabilirsiniz. Gayet güzel, chill olur. Sonrasında gelelim. Focus Unique olacak hocam. Focus'ta direkt Ratbit alıp geçebilirsiniz. Eldiven hocam. Eldiven Asirakuit alıyoruz çünkü Leech Instant yapmamız lazım. Ringlerde hocam dümdüz böyle bir ring alabilirsiniz. Cast Speed, STR, Life, Cold Damage vesaire alıyoruz. Bizim herhangi bir şekilde rest ihtiyacımız yok çünkü Veil of the Night diyor ki elemental resistlerimi sıfırlarım diyor. Sıfır elemental resistim var. O yüzden de gidip Cold Resist, Lightning Resist falan almana gerek yok hocam. Onun yerine ne yapabilirsin? Chaos Resistance alabilirsin itemlerinden. Hani olabildiğince Chaos Resistance al, o şekilde çözebilirsin. Diğer resistlerine de almana gerek yok. Sonra amulette böyle dümdüz bir amulet kullanabilirsin 25-30 exalık. Eğer biraz param var diyorsan 3, 3 artı 3 all spell'li kullan. 100 exa'ya, 3 divine'e, 4 divine'e çok rahat bulabilirsin bu tarz amuletleri. Helmet hocam unique kullanıyoruz yine. Buradan direkt Veil of the Night'e 2 soketli alıp 40 life 40 life Greater Body rünleri yerleştirebilirsiniz. Sonrasında bota gelelim. Botta hocam böyle bir bot kullanabilirsiniz. 35 movement speed'i yara yara gidebilirsiniz bu botla da. Belt vesaire burada hepsi mevcut hocam. Buradan direkt tıklayıp alabilirsiniz. Body Armor yüksek enerji alıyoruz. Neden yüksek enerji alıyoruz? Çünkü Bloodmage Ascendancy'inde diyor ki Crimson Power var ve Body Armor'undaki enerji kadar sana life veririm diyor. O yüzden de gayet güzel oluyor. Bunu kullanabiliriz. Crimson Power. Crimson Power olduğu için de böyle bir Body Armor satın alıyoruz. Sonrasında gelelim Jewel'lara. Jewel'lar hocam bu şekilde bir Jewel alabilirsiniz. 1 exe, 2 exe. Bunlardan 4 tane alacaksınız. Ardından diğer Jewel'larınız ne olacak? Timeless Jewel'e tıklayacaksınız. Tek rod olan bir Jewel alacak. Sayısı önemli değil arkadaşlar. Ne olduğu önemli değil. Sayısı hiçbir şekilde önemli değil. Dümdüz tek rod Jewel'ini alacaksınız. Buraya koyacaksınız. Buradaki Mind Over Matter'ı Sacrifice of Blood'a çeviriyor. O yüzden kullanıyoruz bunu. Başka hiçbir amacı yok. Sonrasında gelelim diğer Jewel'e. From Nothing Jewel'i kullanıyoruz. From Nothing Jewel'i de neden kullanıyoruz? Herhangi bir yere takabilirsiniz From Nothing'e. Hiçbir önemi yok nereye taktığınızın. Bunu taktığınızda hocam tree'nin diğer ucundaki herhangi bir pointleri alabiliyorsunuz. Mesela Unwavering Stance'ın yanındaki pointleri alabiliyorum. Buradaki 3 point alacaksınız. Bir de bu pointi alacaksınız From Nothing'le beraber. Sonrasında bir tane de Diamond Jewel alacaksınız. Bu tarz bir Jewel alabiliriz. Crit Chance for Spell var. Crit Damage bonus var. Extra Fire Damage. Bu baya baya güzel. Yani bu tarz bir Jewel bulup çekebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar 100 Spirit gerekiyor. Yani 100 Spirit zaten leveling de alabiliyorsunuz abi. Leveling bittiğinde eğer 100 Spirit'iniz yoksa Leveling'de demek ki bazı görevleri yapmadınız. Özellikle kaçan görevlerden bir tanesi Interlude Act'larda şu boss'u kesmediğiniz için. Crier Village'e gidip buradaki boss'u kesmeniz gerekiyor. 40 bilet almanız gerekiyor. Genelde bu unutuluyor. Sonrasında charmlardan neler alacağız? Act 1, Act 2, Act görevleri. Buradaki bütün görevler yazdım buraya. Direkt bakabilirsiniz. Genel olarak arkadaşlar bu build'in ana mantığı bu. Sonra maplerde Spark basarak gidebilirsiniz. Birkaç saniye sonra buradaki 6K 7K oluyor. Ondan sonra rahat rahat life'ınız azalmadan maplerde yardırabiliyorsunuz. Gayet de chill oluyor. Kesinlikle hepinize önereceğim build'lerden bir tanesi. Rahat rahat oynayabilirsiniz bu build'le beraber. Kaynak olarak da arkadaşlar Ganida Showtime 5313 adlı arkadaşı gösterebilirim. Buradan YouTube var, oradan bakabilirsiniz. İlk oradan esinlenmiş bu build'i de. Bu build'i yaptığınız herhangi bir sorun olabilir. İnsanlık hali normaldir hocam. Bu tarz sorunlar olursa diye Discord'a gelebilirsiniz. Discord'a gelip soru cevap kanalına girebilirsiniz. Soru cevap kanalında burada build'inizi atabilirsiniz arkadaşlar. Direkt benim build'im bu, problemim bu gibi yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerin de sorunuz olursa yazabilirsiniz. Hemen çözeriz arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olursanız çok sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.